Evet. Hayırlı, uğurlu akşamlar, güzel akşamlar arkadaşlar. Artık sahura yaklaşıyoruz. Uyanık olanlar varsa, denk gelen olursa izlersiniz. Niyetiniz niyetim olsun. Şöyle bakalım durumlarınız neymiş. Kartlarımız açar açmaz size dedi ki bir danışman bulmanız gerektiğini söylüyor. Biraz uzaklaşmanız gerekiyor diyor kartlarımız bulunduğunuz ortamlardan. Gerek aile olsun, gerek iş olsun. İnanılmaz derecede yorgunsunuz demiş. Şu ara demiş, e, bu yorgunluğun verdiği öfkeyle her şeyi yapabilirsiniz. Hayatınızın demiş sorumluluğunuz eline alın. E, bu sorumluluktan demiş kendinizle ilgili kaçmayın. Tavsiye alın başkalarından diyor. Yardım istemek diyor sizi aşağılık bir insan yapmaz. E, kendinizi aciz hissetmenize sebep olmaz. Sizin diyor birinden gerçekten yardım almanız gerekiyor diyor. Yoldaki diyor zorluklar sizi çok yıldırdı. Açık ve net iletişimler kurmak istiyorsunuz artık demiş. Sıkılmışsınız demiş üstü kapaklı laf göndermekten, ona laf çarpmaktan, buna laf çarpmaktan. Artık diyor net insanlarla konuşmak istiyorsunuz. Ailenizle demiş duygusal anlar paylaşıyorsunuz. Niye diyor? Çünkü içinize kapandınız. Her şeye alınganlık gösteriyorsunuz demiş. Fakat demiş bir erkekle ilgili dilekleriniz var. Hayalleriniz var. Ve bu sihri bozan bir kişi olmuş aranızda diyor kartlarımız. Arkadaşlar dikkatiniz dağılmış şu aralar sizin. Bir ilişkiyi de bitirmişsiniz. Sanki hayat, dünya üzerinize üzerinize geliyor gibi bunalıma girmişsiniz. Çünkü e, gerçek bir aşk diyor sizinkisi. Yürekten yaptığınız bir seçimdi diyor. Geri kazanmak istediğinizi söylüyor. Aynı olan da pek çok şeyin verdiği stres. Dedim ya size, iş yerinde stres, evde sıkıntı, her şey üst üste gelmiş, sizin dinlenmeye ihtiyacınız var diye.
Pek çok işi diyor bir arada götüremezsiniz diyor kartlarımız. Aileyi, iş sorumluluğunu, ilişki bitimini, e, ani ani hep olaylar gelişiyor sizin hayatınızda diyor kartlar. Yani hep aniden, bitişler aniden oluyor. Hani bunlar günler önceden size haber vermiyor sanki diyor. Hayatınızdaki her şey aniden olan şeyler. Bu ani olumlar sizi yıkmış arkadaşlar. Uzun vadeli düşünmüşsünüz. Sonraki adımlarınızı planlamışsınız. Çok fazla sabır gösterdiğinizi söylüyor kartlarımız. Fakat diyor ki hayatınızda daha iyi şeyler olacak. Bir tekamül yolculuğundasınız diyor. Karşı taraf, ayrıldığınız kişi sizi diyor sizden daha fazla düşünüyor. Çünkü diyor kalbindeki sevgi yok. Onu seven şefkatli bir insan artık yok. E, affedersiniz yani bir insanın kötü olmasına sevinilmez ama siz ondan alacağınız kötü bir haberle kutlama yapacaksınız. Sanki diyor kartlarımız bir düğün kutlaması, bir mezuniyet, bir doğum gibi kutla, doğum günü kutlaması gibi bir kutlama yapacaksınız dedi. Çünkü diyor çok iyimsersiniz, yaptığınız diyor iyilikler size geri dönüyor. Bir para akışı görünüyor arkadaşlar sizden. Size bir ek gelir olabilir veya işinizde maaşınıza yükselme olabilir, iyileştirme olabilir. Kaynaklarınızı diyor akıllıca yönetirseniz para konusunda rahat edeceksiniz ve para biriktirebileceksiniz artık demiş. Çünkü mesleğinizle ilgili demiş, bakın güzel haberler var demiş mesleğinizle ilgili. Burada diyor ki ek para gelecek, akıllıca birikim yapın ve mesleğinizle ilgili size güzel haber geliyor. Mükemmel ilerleyen demiş planlarınız. Bunlar, bu planlar size bereket getirecek arkadaşlar. Bu kişiyi çok araştırdığınızı söylüyor kartlarımız. Sürekli demiş verici olmuşsunuz bu ilişkide. Kendine güvenen kişi siz misiniz? O değilmiş maalesef. Siz fazla kendinize güvenmişsiniz. Yani bir erkeğin yapması gerekenleri siz yüklenmişsiniz bu ilişkide.
<coughs> Pardon. E, fakat ikinci kutlama kartını verdi. Arkadaşlar, bu kara kışta ayazda kalmış. Ay benim itibarım, ay benim saygınlığım falan filan derken siz bunu göndermişsiniz zaten. Ama diyor başına gelecek çok kötü bir olay var. Siz ne yapıyorsunuz? Kutlama yapacaksınız. Onun kötülüğünden dolayı. O diyor uykusuz geceler geçiriyor şu anda. Her şeyi diyor negatif düşünüyor. Kaygı içerisinde. Çok kötü durumda. Bakın arkadaşlar. Durumu şu. Yüzünü de kapatmış, görüyor musunuz? Kaygı, keder içerisinde. Kafası bulanık, aklı bulanık, hangi yola yöne gideceğini bilmiyor. Çünkü kartımız ne demiş biliyor musunuz? Sonlanmalar oldu onun için. Bakın uykusuz geceler, sonlanmalar oldu. Ve toparlanamıyor dedi. Niye o hale gelmiş? Aşırı kontrolcülük. Siz demiş çok azimli bir insansınız. Bu bitiş demiş ilişkide sizin dönüşüm yapmanızı sağladı. Ve bırakmışsınız diyor. Geçmişi geçmişte bırakmışsınız. Hatalarınızdan de, ders almışsınız. Yeniden yeniden sürekli demiş bu olayları kafanızda muhakeme edip değerlendirmişsiniz. Önce kendinizi suçlamışsınız arkadaşlar. Ve yeniden doğacaksınız dedi kartlarımız. Zaten maddi olarak da iyi gördüm arkadaşlar. Güzel haberler yolda size gelecek. Lüks bir hayatınız olacak diyor kartlarımız, bakın. Artık diyor dilekleriniz, düşleriniz yerine geliyor. Vizyonunu genişlet demiş kartlar size. Tamam demiş, geçmişte olan oldu. Geçmiş geçmişte kalsın. Sen demiş vizyonunu genişlet. Hedeflerini demiş yükselt. Ufak küçük hedefler kurma diyor. Evet. Bu adam ne yapmış? Sizi rekabet ettirmiş arkadaşlar. Ya da o hanım. Biriyle rekabet etmek zorunda kalmışsınız. Hava kraliçesiyle rekabet halinde kalmışsınız. Fakat diyor kader çarkı döndü. Çark diyor yukarı döndü. Ona diyor aşağıya döndü, size yukarıya döndü. Artık diyor kaderin çarkı sizlere döndü. Siz mutluluğa, huzura çıkarken şu anda sizin durumunuzda o acı çekiyor diyor kartlarımız.
Sizinle uzlaşmak isteyeceğini söylüyor bakın. Şu anda diyor ara verdim. Korkuyorum diyor. Öfkenden korkuyorum. O yüzden diyor bir süreliğine ara verdim. Ama diyor seninle ölçülü bir şekilde uzlaşmak istiyorum. Aşırı diyor çalışmaktan artık dengemi yitirdim demiş. Çok yorgunum diyor. Ve kavuşma kartı. Pişman olmuş bir erkek var arkadaşlar. Bu pişman olmuş olarak size gelecek. Neden gelecek biliyor musunuz? Kafası karışık çünkü. Siz gitmişsiniz tamam ama sizin orada olduğunuzu düşünüyor şu anda. Artık sizin rahat tavırlarınız, hayatınıza dönmeniz,